Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. ASKERİNLE BİN YAŞA da Mustafa Kemal Paşa. ASKERİNLE BİN YAŞA da Mustafa Kemal Paşa. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. ASKERİNLE BİN YAŞA da Mustafa Kemal Paşa. ASKERİNLE BİN YAŞA da Mustafa Kemal Paşa.